Herkese selamlar. Savaş Tesisat ve Yapı Market olarak bugünkü videomuz çatlak dişli dirsek tamir sökme aparatları tamir takımı. Şimdi dişli sökme seti nasıl? Hangi parçalar var? Fiyatı kaç para? Onlardan bahsedeceğim. Şimdi setimizin içinde bir tane punch var. 26,5 milimlik. Bu şekilde. Dişliyi söken parça 20'lik 1/2. 2 adet özel kalıp rekor setin içindekiler. Bunlar vidalar alyanları. Bunlar da 28 milimlik lokmalar yani. Normal 25'lik gibi değil. Farklıdır yani bunlar. Bu set böylece kargo dahil 1500 lira. Bu şekilde. Yani 1350'ye geliyor. 150'de kargosu var. Ekstradan yanında 10 tane dişli parça alayım diyorsanız bunların tanesi 160 lira. 10 tanesi 1600 lira yapar. Ne olur? 1600 kargo zaten bunun içinde tek sefer kargo olacağı için 1600 ve 1500 artı 3100 olur kargo dahil. Burada 12 tane var. İsterseniz tek 12 tane birden alabilirsiniz. İsterseniz 10 tane alabilirsiniz. İsterseniz 2 tane, 3 tane, 5 tane alma şeyiniz var yani durumunuz var. Bir de şunlardan bahsedeyim. Dişli sökme tamir setinde bunlar da oluyor. Nalburunuzda falan olabilir ama bunların şöyle bir sıkıntısı var. Bu parçalar zayıf olduğu için içinden dönüyor. İçinden dönüyor. Bu sefer yaptığınız emekler boşa gider yani, haberiniz olsun. Dediğim gibi yani bunlar da oluyor ama hatalı çıkıyor yani. Bu sefer yaptığınız emekler, kaynattığınız parça geçirdiğiniz zaman boşa gider yani. Haberiniz olsun yani. Bu şekilde kaynak yerleri de tutuyor neredeyse yani. Ya hemen hemen aynı. İç dişler zaten 1/2 özel kalıp. Dediğim gibi bunlar da daha yeni geldi. Öğleden sonra geldi. 12 tane geldi pancılarla beraber. Ondan sonra 12 tane geldi. Pancın birini set olarak gönderiyorum zaten setin içinde. Yarın da sensörlü penseler gelecek. Geçenki gönderdiğimiz vardı. Bir tane gelmişti numune. Geldiği gibi hemen gönderdik. O penselerin aynısı yani. Set bu şekilde 1500 vidası alyanı var. Bu şekilde. Bu şekilde 1500. Bu şekilde yanında alırsanız 10 tane rekor. 3100 lira yapar. Kargo dahil. Siparişlerinizi bekliyoruz.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular.